Şeffaf bir şekilde raporlayacaksınız. Yani atama süreci kurum dışı bağımsız denetçiler tarafından da izlenmeli. Bakın çok önemli. Adaylara puan listesi, değerlendirme raporu sunacaksınız. Adaylar da bilecek ben neden işe girdim, kriterlerim neydi, ben neden giremedim, eksiğim neydi, İtiraz hakkım. Buna göre de itiraz hakkım olmalı. Ve bu da bağımsız kurullarca denetlenmeli. Kapasiteler gelişecek, kurum kültürü artacak, insan kaynakları birimleri, liyakat ölçüm araçları, test hazırlama, yetkinlik analizi konusunda donatılacak. Çünkü demin dediğim gibi ne demiştim? Kurum kültürü, kurum içerisinde yaşatılacak bir kültürdür bu. Her gelen yönetimin değiştirdiği bir şeyle kurum kültürü gelişmez. Bir kültür oluşmaz. Hukuki düzenleme zaten yeni anayasada da bu gibi şeylerin değiştirilmesi gerekir. Çünkü mülakat e, biraz keyfiye kaçıyor gibi geliyor bana da. O yüzden de e, hukuki bir düzenleme ve mevzuat değişikliği şart. Tek bir mevzuat, tek bir düzenleme bütün kurumları liyakat içerisinde sokacaktır diye düşünüyorum.